ELAZIĞ Belediye Başkanı Şahin ŞERİFOĞULLARI Aşağı Demirtaş Mahallesi'nde 560 dönümlük alanda yaklaşık 500 adet müstakil konut inşa edileceğini söyledi. ŞERİFOĞULLARI konutlardan elde edilecek gelirin ise kentsel dönüşüm çalışmalarında vatandaşlara 50 ila 75 bin lira arasında karşılıksız destek olarak kullanılacağını kaydetti. Başkan ŞERİFOĞULLARI ELAZIĞ Belediye Meclisi Mart ayı oturumlarında konuştu. ELAZIĞ Belediye Meclisi Mart ayı oturumlarına Şahin Şerifoğulları'nın başkanlığında başladı. Oturumların birinci birleşiminde ELAZIĞ Belediye Başkanı Şahin ŞERİFOĞULLARI yeni süreçte yapılacak çalışmalarla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Aşağı Demirtaş Mahallesi'nde 500 adet müstakil konut inşa edileceğini belirten Başkan ŞERİFOĞULLARI, konutların satışlarından elde edilecek gelirin riskli yapılara 50 bin 75 bin karşılıksız destek sağlanmasıyla ilgili de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile görüşmelerin devam ettiğini kaydetti.
Ve güvenilir bir şehir inşa etmeye çalışacağız. Çünkü insan yaşamının değeri her şeyin üzerindedir ve asla kaybedecek zamanımız yoktur. Yaşadığımız afet acımızı, canımızı en acı şekilde yakmış olsa da aslında en büyük felaket ders almamaktır. Hepimiz payımıza düşen dersi almalı, üzerimize düşenin bir fazlasını yapmalıyız. Yaşadığımız bu büyük felakette konutları yenilemenin, sağlam yapılaşmanın ne kadar önemli olduğunu hep birlikte gördük. Yerel yönetim olarak doğru şehirleşmeyi temin etmek için gayretlerimizi sürdüreceğiz. Şehrimizin tamamında halkımızın güvenliği için depreme dayanıklı yapılar inşa ederek dirençli bir şehir oluşturacağız. Vatandaşlarımız da deprem bilincini hayatının merkezine yerleştirmelidir. ELAZIĞ Belediyesi olarak her zaman her koşulda olduğu gibi bu hususta da vatandaşlarımız için gerektiğinde gövdemizi taşın altına koymaktan geri durmayacağımızı buradan ifade etmek istiyoruz. ELAZIĞ Belediyesi olarak, ELAZIĞ Belediye Meclisi olarak daha önce dönüşümü teşvik etmek amaçlı %10 emsal artışı vermiştik meclis kararıyla. Bugün ELAZIĞ Belediyesi olarak şehrimizi daha güvenli yarınlara hazırlamak adına önemli bir adım daha atmak istiyoruz. Aşağı Demirtaş Mahallesi'nde 560 dönümlük alanda yaklaşık 500 adet müstakil konut inşa edeceğiz. Bu konutların satışlarından elde edilecek geliri ise şehrimizin kentsel dönüşüm çalışmalarına aktarmak istiyoruz. Bu doğrultuda 6306 sayılı kentsel dönüşüm yasasına göre yapılacak olan riskli yapılara 50 bin ile 75 bin arasındaki nakit desteği sağlamak için Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla görüşmelerimizi başlattık.